Eliminasyon diyetlerini uygularken diyette Die Off dönemlerimiz oluyor. 7 ila 10 gün sürüyor ve bu sizin bakterilerinizle son vedalaşma döneminiz oluyor. Baş ağrınız olabilir, yorgunluğunuz olabilir, uyku haliniz olabilir, kaşıntılarınız, alerjileriniz olabilir, bir takım bağırsaklarınızla ilgili sorunlarınız olabilir. İşte bu dönemde aslında diyetten önce beslemiş olduğunuz o çürükçül yapılar, mantarlar, patojenler, bakteriler, bunların hepsine besin kısıtlaması getirdiğiniz için bir kırılma yaratıyorsunuz. Ve bunlar da bağırsaklarınızdan kaçış yapıyor. Kana karışıyor ve size son defa bir toksik etki yaratıyor. İşte bu Die Off dönemi size hep zarar veren, sağlık sorunlarını yaratan, şişkinlik yapan, alerjilerinizi arttıran, sedefinizi, egzamanızı tetikleyen, beyin sisini ortaya çıkaran patojen, bakteri, çürükçül, mantar yapılarıyla son vedalaşma süreciniz. Bazen vedalar acı olabiliyor ama ardı çok daha mutluluk getiriyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.